Çocuklar selam. Alan Yayınları Türkçe Sınavı ikinci yazılısıyla beraberiz. Demiş ki bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Öyleyse birinci sorumuzu çözerek sınavımıza başlayalım. İnşallah bu denemeyi de bitirdiğimizde güzel notlar alabilirsiniz. Dostlarımız ile tanıdıklarımızı onları duyduğumuz yakınlık seviyesine göre ayırt ederiz. Bizler dostlarla vakit geçirmekten hoşlanırken tanıdıklarımız ise hayatımıza geçici sürelerde eşlik ederler. Ancak gerçek hayatta bundan daha incelikli bir ayrım yapıyoruz. Yaşamda belli bir yakınlık düzeyinde tutabileceğimiz insanların sayısının bir sınırı var. Hayatınıza yeni bir insan girdiği takdirde ona yer açmak için birinin bir sonraki seviyeye düşmesi gerekiyor demiş bize bir paragrafta. Bayağı da hızlı okudum. Öyleyse fark ettiyseniz burada şundan bahsetmiş. Tanıdıklarımız, dostlarımız yeni biriyle başladıktan sonra arkadaşlığımız diğerinin aşağı düşmesi gerekiyor. Yani ikisi arasında bir kıyaslama yapmaya başlıyoruz. Diyoruz ki Aa, ben bununla daha çok vakit geçiriyorum, daha çok şey paylaşıyorum ve diğer arkadaşımıza maalesef ki daha az vakit geçirmeye başlıyoruz. Bundan dolayı burada yaptığımız şey karşılaştırma. Umarım siz de kendiniz bu soruyu doğru yapabilmişsinizdir. Öyleyse bir sonraki soruya geçelim bakalım bize ne söylüyor. Bu metindeki altı çizili fiilimsilerin türlerini karşısına yazınız demiş. O halde yazalım. Tanıdıklarımız dık dik neydi? Sıfat, fiil. Hoşlanırken burada gördüğümüz hoşlanmak, hoşlanırken derken zarf fiil olmuşuz. Tutabileceğimizden kastı ne? Ecek, acak. O zaman diyorum ki burada da yine ne var? Bir sıfat fiil var. Anası mezar dikecekmiş. Unutmayın. Hemen yazalım. Açmak. Mak, mek neydi? İsim, fiildi. Öyleyse hepsini doldurmuş olduk. Bunların zaten kodlarını bildiğinizde hepsi rahatlıkla çıkıyor. İsim fiilinki de kodlaması mayışmaktı. Unutmayalım. Üçüncü sorumuzdayız. Haydi beraber okuyalım. Dostluk kalplerin başka bir iklimde buluşmasıdır. Kalbini birbirine açmak, güzel sohbetleri paylaşmaktır. Eğer bir gün bir dostluğunuzla aranız bozulursa bilin ki bu dostluğunuzu biteceği anlamına gelmez.
Dostluğunuzun sağlamlığının sınanıyordur belki. Gerçek dostluklar bu sınavları başarıyla atlatır. Çatlaklar olsa da onarılabilir. Yeter ki siz onu kalbinizden hemen silmeyin. Birbirinize şans verin ve dostunuzun kalbinizdeki yerine öfkenin, nefretin göz dikmesine izin vermeyin. Ne kadar güzel bir paragraf. Gerçekten de dostlarımız eğer gerçekse onların yeri hiçbir zaman kalbimizde değişmez. Yani bize şunu demek istiyor. Eğer kalbimizde öfke ve kine izin vermezsek dostluğumuz da hasara uğramaz ve zarar görmez. Bizler de günlük hayatımızda buna dikkat edersek her şey ne kadar da güzel olur. Öyleyse bu metnin konusunu yazalım. Gerçek dostlukların kolayca bozulamayacağı bahsedilmiştir. Sizler de böyle bu minvalde cevaplar verdiyseniz hepimizin cevapları doğru sayılabilir. Türkçe bir yorum dersi olduğu için aslında illa birebir benim cümlelerimle değil, siz kendiniz de buna benzer cümlelerle cevaplarınızı yazabilirsiniz. Eminim onlar da kendi içlerinde doğru cevap olarak karşımıza çıkıyorlardır. Haydi yazalım. Metni en az üç cümleyle tamamlayınız demiş. Bunun için önce paragrafı tabii ki okumamız gerekiyor. Mutlu bir pazar sabahına uyanmıştık. Annem hazırlıkları çoktan bitirmişti. Bana yapacak bir şey kalmamıştı. Babam da hazır olunca ailecek yola çıktık. Göksu Parkı'nda unutulmaz bir kahvaltı yaptık. <clears throat> Ve güzelce eğlendik. Hatta saatlerce oyun oynadık. Daha sonra çocuklar şimdi burada tamamen sizin hayal gücünüzle alakalı. Yani bundan sonra tabii ki istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Daha sonra başka bir sahile gitmiş olabilirsiniz. Başka bir eğlence yerine gitmiş olabilirsiniz. Yeniden bir yemek yemiş olabilirsiniz. Herhangi bir yerde bisiklet sürmüş olabilirsiniz. Kardeşinizle oynayıp işte babanızla sohbet etmiş olabilirsiniz. Aslında yazabileceğimiz o kadar çok seçenek var ki ben sizi kıyaslamak istemiyorum. Ama kendi cümlelerimle kısaca ifade edersem kahvaltı malzemelerini topladık. Hep beraber yeni aldığımız araca bindik. Güzel muhabbetler eşliğinde evimize ulaştık diyebilirim.
Yani buraya ben bir şeyler yazmayayım. Sizler hayal gücünüzü kullanarak istediğiniz şekilde bu hikayemizi devam ettirebilirsiniz. Sizin hayal gücünüze ve konu bütünlüğünüze kesinlikle güveniyorum. Öyleyse her yazdığımız cevabın doğru olacağını da böylece bilin. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Ey başkasının yüzünde çirkin bir ben gören, yazık ki o ben senin yüzünden yansır. Güzel bir söz değil mi? Ne kadar anlamlı. Birazdan inceleyeceğiz. Önce bir bakalım bizden soru ne istiyor? Mevlana Celaleddin Rumi'nin bu dizelerinde anlatılanlarla ilgili duygu ve düşüncelerinizi ifade eden bir deneme yazınız. Yazınızı oluştururken yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz. Yazınıza uygun bir başlık getiriniz. Çocuklar yine bu deneme yazısı olduğu için benim yazacağım deneme ile sizinki kesinlikle farklı olacak. Çünkü hepimizin anlayacağı, yorumlayacağı cümleler farklıdır. Yani bir matematik sorusu gibi hadi bunu beş bulduk, siz de beş bulacaksınız ben size diyemem. Ama kısaca yorumlayalım bize burada ne anlatmak istiyor? Ey başkasının yüzünde çirkin bir ben gören, yazık ki o ben senin yüzünden yansır. Yani sen başkasında bir çirkinlik görüyorsan o senden yansıyor. O senin içinden yansıyor. Yani gözlerinden eğer kin ve öfke akıyorsa karşındakine de bunu yansıtıyorsun. Yani başkasında ne görüyorsan, ne çirkinlik, ne kötülük görüyorsan sen de ona aslında onu yansıtıyorsun. Bundan dolayı bununla karşılaşıyorsun. Bu şekilde birer cümle kurarak güzel bir deneme yazısı yazabilirsiniz. Kendinize bir başlık oluşturabilirsiniz sevgili çocuklarım. O halde burada da yine ben size bir deneme yazmıyorum. Sizin zevkinize, hayal gücünüze bırakarak, anlayışınıza bırakarak yardımcı oldum. Bu soruyu da geçelim beraber. Demiş ki bu metinde boş bırakılan yere anlam akışına göre getirilebilen geçiş ve bağlantı ifadelerinden yazınız. Burayı mutlaka okumalıyız. Bakalım hangi kelime gelecek. Robotlar bize zor ya da tehlikeli gelen birçok işi yapabilirler. Okyanusların derinliklerine dalabilirler, yüksek sıcaklıklarda çalışabilir, havanın olmadığı gezegenlerde dolaşabilir, yüzlerce kilogram yükü taşıyabilirler. Yalnızca zor ya da tehlikeli değil, yapımı incelik gerektiren işleri de başarıyla yerine getirirler.
Nokta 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 elinizde bir pimpon topu var. Bu topu bir metre uzaktaki bir kabın içine kaç kez atabilirsiniz? Robotlar yalnızca bunu başarmakla kalmaz. Neredeyse her atışta hedefe ulaşırlar. Yani şundan bahsediyor. Siz bunu yapamazsınız ama robotlar bunu bile yaparlar. Her seferinde başarırlar. Yani buradaki anlattıklarının dışında hatta şunu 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 bile yaparlar demek istiyor. O yüzden burada hatta kelimesi bizim için paragrafı bütünleyen ifade olur. Evet, bir sonraki sorumuzla beraberiz. Hadi yapalım beraber. Bir parkta, bu bir tablo sorusu, yani buraya bunları yerleştireceğiz. Bu soru tarzını inanılmaz çok seviyorum. Bulmaca gibi geliyor bana, çok zevkli geliyor. Bir otoparkta A, B, C, Ç, D markalı beş araba yan yana park edilmiştir. Bize aşağıda bilgiler vermiş. Buna göre boşlukları doldurun diyor. Hadi bakalım kim kimin yanındaymış. A, B'nin soluna, yani bu tarafta D'nin sağına park etmiştir. Hmm, şöyle olacak o zaman. A burada, B'nin soluna, evet B'nin solunda kalıyor gördüğünüz gibi. D'nin de sağında kalıyor. Yani şeklim bu taraf. Bu yönde doğru. D'nin sağı neresi? Burası. D'nin solu burası. B'nin solu neresi? Bu taraf. B'nin sağı burası. Yani A'yı yerleştirmiş oldum. Bunlar bu şekilde şu an oldular. E bakalım. Ç'nin sağına C park etmiştir. Ç'nin sağına C park etmiştir. Solunda ise araba yoktur. İşte bu bizim için bütün tabloyu dolduran ifade. Yani Ç'nin solunda kimse yok. Tek şartım ne olur? Ç'nin buraya gelmesi olur. Çünkü burada kimse yok. E, o halde C de burada. Doğru. Çünkü e, Ç'nin sağına park etmiş. E, geri kalanlar da zaten bunları ayıramıyordum. Olduğu gibi getirip aşağıya yazıyorum. Yani D, A ve B olarak yazdım. Gördüğünüz gibi hepsi yerleşmiş oldu. Yönergelerin sırayla takip ettiğinizde hepsi istediğimiz gibi çıktı.
Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Bu görselden çıkardığınız sonuçları maddeleri halinde yazınız demiş. Yazalım birkaç madde. Şimdi burada ilk önce bunu bir anlayalım. Eşitlik her zaman adalet anlamına gelir mi? Gelmez. Eşitlik her zaman adalet anlamına gelmez. Eşit olmasına rağmen burada insanların bulundukları yer, bu kişi göremiyor. Neden? Çünkü adaletli bir durum değil. Onun boyu kısa. Ona göre düzenleme yapılmalı. Adaletin sağlanması için ihtiyaç durumları göz önüne alınmalı. Gördüğünüz gibi burada çocuğun boyu kısa olduğu için bir düzenleme yapıldı. Adamın aşağıda tahtaya bile ihtiyacı yok. Bundan dolayı adalet için ihtiyaçlar göz önünde bulundurulmalı. Böylece bu soruda birkaç madde yazmış olduk. Eşitlik fırsat eşitliğini sağlar ama adalet ihtiyaçlara göre düzenleme yapar. Siz de aklınıza gelen birkaç maddeyi buraya ekleyebilirsiniz. Ben iki tane yazdım. Sizin de aklınıza gelenler varsa birkaç madde daha ekleyebilirsiniz. Bir sonraki son sorumuzla sınavımızı bitireceğiz. Bu dizelerde altı çizili ifadenin anlamını tahmin ederek aşağıya yazınız demiş. Hadi bakalım güzel bir şiir okuyalım. Yaşamak uğruna ne varsa her şey yüzünün suyu hürmetinedir. Şu tablo, şu nehir, şu vişne dalı, her şey yüzünün suyu hürmetinedir. Yani sen, sana değer verdiğim için, senin hatırına, senin için anlamına geliyor. Yani senin hatırına bir kimseye değer verildiği için ifadesini kullanabiliriz. Böylece sınavımızı sonlandırmış olduk. Sevgili çocuklarım, umarım sınavınız çok güzel geçer. Görüşmek üzere.